Keyifler yerinde mi Alican Bey? <laughs> Çok rahat değil mi kullanımı?
Çok inanılmaz.
Ya pır pır gidiyoruz biz yani.
Normal araba kullanıyorsun.
Evet, normal araba gibi kullanıyoruz.
Tek farkı manuel olması.
Evet. Herkese selam. Bugün bebekli bir aile olarak bir çılgınlık yapıp kamp yapmaya geldik arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir yerdeyiz. Burası Pembe Kayalıklar diye geçiyor. Güzel manzaraları size göstermeden önce birazcık karavanın ne kadar rahat ve bizim için ne kadar uygun olduğunu anlatmak istiyorum. Buyurun beraber gezelim. Evet, şimdi her şeyden önce şununla başlamak istiyorum. Eğer siz de benim gibi böyle çocuklu aile için acaba kamp yapmak uygun mu, karavan uygun mu diye düşünüyorsanız bir kere bu konuda içiniz çok rahat edecek. Çünkü gerçekten her şey çok pratik. Bizim kullanmamız için çok daha kolay. Özellikle ben böyle teknolojik aletler konusunda çok mükemmel olmasam da her şeyi tık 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 hemen hallettim. Önce ön taraftan başlayayım. Bu iki koltuk da içe doğru dönüyor ve bu masa açılıyor. O yüzden çok geniş bir yemek yeme alanı oluyor bu tarafta. Burası karavanımızın mutfak kısmı. Bir kere inanılmaz kullanışlı, böyle dümdüz gördüğünüz zaman çok rahat hazırlığınızı yapabilirsiniz. Bu kesme tahtası ya da sunum tahtası olarak kullanabileceğiniz kısım mıknatıslı. Dolayısıyla hani düşme riski vesaire de olmuyor. Var şöyle. Bu da musluk için. Şimdi size televizyonumuzu açıyorum. Böyle şovlu. <laughs> Şimdi benim karavanda en çok sevdiğim şeylerden biri, daha doğrusu en rahat ettiğim şeylerden biri, her şeyi tek tuşla halledebiliyor olmanız. Şuradan böyle ambiyans ışıklarını çok rahat ayarlayabiliyorsunuz. İşte tavan aydınlatmasını ayarlayabiliyorsunuz. Banyo aydınlatma, her şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Temiz suyu, kirli suyu, her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Yine sıcaklık da aynı şekilde. Hidroforu buradan tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Tuvalet, buzdolabı, bütün bu her şeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Tabii bu çok büyük bir rahatlık. O yüzden de mutlaka size göstermek istedim. Bebek olunca eşya da çok fazla olduğu için nereye sığdıracağımızı düşünmüştüm. Çok fazla dolap var. Yani istediğimiz şekilde yerleştirebiliyoruz çoğunu. Şimdi şurada da buzdolabımız var.
Buzdolabı da bayağı geniş bir yer, öyle söyleyeyim size. Biz Maya'nın yemeklerini vesaireyi her şeyi rahatça yerleştirebildik yani. Bayağı bir gözü var. Burada bir dolap daha var. Şununla kilitleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunların da yine açma ya da düşme vesaire gibi bir riski olmuyor. Tuvaletin içinde duş da var. Onun da içi bayağı geniş, şöyle göstereyim. Şimdi en güzel kısmı gösteriyorum. <laughs> Burası. <laughs> Şöyle göstereyim. Bayağı geniş bir alanı var. Burada da yine 4 tane dolap var. Bayağı eşyalarımızı çok rahatça sığdırabildik buralara. Şimdi sıra geldi en güzel yerini göstermeye. Bu manzara. Vallahi bizim şu kısacık karavan tatilimiz bile bir alışkanlığa dönüşecek gibi görünüyor arkadaşlar. Biz çok sevdik, çok rahat ettik, çok memnun kaldık. Umarım deneyimlerimizden siz de faydalanırsınız. Görüşmek üzere.